Bunlar bir bir.
Ama en azından size nasıl ulaşabileceklerini öğrensinler.
Tabii ki o bilgileri rahatlıkla alabilir. Evet.
Alan kodu sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen sıfır bir sıfır üç. Sayın seyirciler, alan kodu sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen sıfır bir sıfır üç nolu telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Serhat Bey, sözü size bırakıyorum. Daha neler anlatmak istiyorsunuz bizlere?
Benim söyleyeceğim başta dediğim gibi çiftlerin evlendiklerinden sonra çok beklememeleri, özellikle bayan yaşının çok önemli olduğunu bizim işimizde. Biraz önce bayanın sorduğu gibi hangi yaşlar uygun? Gerçekten eğer ki bir bayan evlendiğinde otuz dört otuz beşli yaşlardaysa, hatta bu kişilerde biz bir yılı bile beklemeyin diyoruz. Özellikle apandisit ameliyatı geçirmiş bir bayansa veyahut da eşinde bir sıkıntı olduğu bilinen varikosel ameliyatı geçirmiş herhangi bir sorun olanlarda altı ay içerisinde başvurun diyoruz.
Hı hı.
Öyle yıl, iki yıl, üç yıl falan beklemeyin. En büyük sıkıntı çektiğimiz ileri yaş bayanlar. Diğeri de diğer seyircimizin sorduğu azospermi, mikrotesi olacak vakalar. Bunların çok beklemeden başvurmalarını özellikle tavsiye ediyoruz.
Anladım. Bir telefonumuz varmış. Alo.
Alo.
Zafer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Çok özür diliyorum.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Televizyonun sesini kısar mısınız rica etsem?
Televizyon sesini kısıver biraz. Ee, şimdi ben size küçük bir konuşma yapacağım.
Buyurun.
Ondan sonra da sizin düşüncelerinizi alacağım sonunda. Şimdi ben kendimi tarif etmek istiyorum evvela size. Ondan sonra ben kendim, kendimi daima arka planda gören, ondan sonra çok sevecen ve
Alo. Gitti. Olabiliyor. Evet, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa ben sorulara devam edeyim.
Sorularınızı devam.
Evet, pekala. Merkez olarak ne tür hizmetler veriyorsunuz? Bunu bir daha üstüne basa basa söyleyelim.
Evet, şimdi biz tabii ki bir kısırlık ve tüp bebek merkeziyiz. Yalnız bunun yanında kadın sağlığı ile ilgili yine başvuran hastalarımızda diğer gebelik, kadın sağlığıyla ilgili konularda da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Bir soru da ben sorayım ya. Çok merak.
Sor hadi sen de.
Yani genelde e, halk
Tabii.
Buyurun.
merak eder. Tüp bebek tüpte mi yetişir?
Ha evet, güzel güzel bir soru. Ee,
Evet, onu da bir açalım.
Nedir yani?
Tüp bebek nedir?
evet, diye, e, tüp bebek şimdi esas da e, bize de yapışmış bir konu bu. Yani tüp dediğiniz tüp bebek, tüp bebek doktoru.
Evet.
E, ben tüp bebek doktoruna gidiyorum, tüp bebek yap. Alakası yok esas da. Yani şimdi e, erken başvuran bir çifte biz önce bir bakıyoruz sorun nedir, ne yapılabilir. Bir takiple bir hastalığı anlamakla başlıyor iş. E, yani dakika bir geldi hasta, hadi tüp bebek merkezi, tüp bebek yapalım, öyle bir şey olmuyor.
E, öncelikle biz e, değerlendiriyoruz. Bunun sonucunda nedene yönelik tedavi ediyoruz. Bu bazen basit bir süt hormonu hapı da olabilir. E, basit bir kilo verdirme olabilir hastaya. Basit bir yumurtlama takibi olabilir.
Teşhis ediyorsunuz önce.
E, teşhis ediyoruz ve öncelikle bunlardan başlamayı zamanı uygunsa, yaşı gençse hastanın direkt hadi geldin tüp bebek olacak diye bir şey kesinlikle yok.
elli yaşında imkanı yok mu?
elli yaşında maalesef. Yani tüp bebek
Ya mesela, mesela
Kaç yaşına kadar yani tüp bebek?
tüp
gazetelerde okuyoruz, kadın altmış beş yaşında anne oldu.
e, o, onlarda ama farklı şeyler.
O tüpten olmuyor da yani.
O, e, evet, o tüpten değil, yok, değil, değil.
<laughs> Olabilir demek ki üremesi sürdürebiliyor mu yani?
E, esas da o kadın sürdüremiyor.
Kim sürdürüyor?
E, yani o fark,
Nasıl oluyor yani kadın?
Belki de doğru değil Halit.
farklı e, yani şimdi her şeyin bir yaşı var.
Hani o yaşlarda değil mi ama nasıl yapılıyor?
E, bizim de programımız, genetik yapımız e, en son kırk beşe kadar bu işin olabileceği üremenin. kırk beşten sonra tabii tabii bayan için konuşuyorum.
Kim? Bayan için konuşuyoruz.
E, sıkıntıların e, olacağı. Nedir bu sıkıntılar? E, yani tansiyon, hipertansiyonu çok görüyoruz ileri yaşta. E, diyabetin erken oluştuğunu görüyoruz. Çocukla ilgili erken doğum, gebelikte büyük kanamalar, doğan bebeklerde sıkıntı, erken doğuma bağlı anormallikler. Sırf yaştan dolayı zaten anormallikler artıyor otuz beşten sonra. O nedenle çok şey tavsiye etmiyoruz. Yani özellikle otuz beşi geçirmeden düşünüyorsanız otuz iki otuz üç yaşlara kadar onu gerçek gerçekleştirin.
Çocuk yapsınlar.
Çok şeyde değilsiniz, zor, zor, zor halde değilsiniz.
Siz eğitimi, eğitimi Londra'da mı aldınız, Türkiye'de mi?
Anladım.
Onu da sorayım. Çünkü genelde Kıbrıs'ta e, olanlar Kıbrıs Türkleri Londra'da yaşıyor.
Bir, E, çoğunluğu gidiyor, doğrudur.
Para hesapları da orada oluyor genelde. <laughs>
Evet, e, gidiyor. Ben de gittim bir dönem ama diplomam şeyim buradan.
Burada.
Çok güzel. Pekala bir şey daha sormak istiyorum. Tüp bebek testleri nelerdir?
E, Güzel bir soru. E, Bize gelirken özellikle hastaların e, yurt, yurt dışı veyahut da İstanbul dışından özellikle gelenlerin rahim filmi bir kere bayanın e, olursa iyi olur. Burada çektirmek için uğraşmaz.
Ha, bunu çok özetleyerek söyleyelim Serhat Bey.
Evet.
Çok önemli çünkü.
İkincisi temel hormon testleri dediğimiz biraz önce bahsettiğim süt hormonu, guatr testleri bunlar. Yumurtlamayla yumurtalıkla ilgili testleri, adetin ikinci günü yapılan. Bunları muhakkak ve tabii ki en başta eşinin minimum iki tane sperm analiz testi bizim için çok önemli. Bunlar gerekli şeyler.
Bunlar önemli diyorsunuz. Fakat şimdi ben sizlerden özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum. Telefon numaraları yazılırken ve verilirken hiç önemli değil. Bir şekilde yanlış verilmiş. Ben düzeltmek istiyorum. Alan kodu sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen doksan bir sıfır üç olacak. Alan kodu sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen doksan bir sıfır üç. Nolu numaralardan Serhat Bey'e ve hastaneye ulaşabilirsiniz.
Ee, şimdi e, ben e, e, böyle aklıma bir şey geldi. Tüp bebek, tüp bebek diyorlar. Zaman zaman bu tüp, tüp bebekle ilgili yanlış anlaşılmalar da olabiliyor değil mi Halit?
Doğru söylüyorsunuz.
Yani e, tüp bebek acaba işte e, neden tüp bebek? Kısırlıktan dolayı mı? Acaba başka bir şey var da mı? Yani e, bunun da böyle olmadığını ben aydınlatmak istiyorum. Tüp bebek neden yapılır tüp bebek? Bir daha anlatabilir miyiz?
Ee, bir çiftteki sıkıntıdan dolayı ya erkekte bir sorun var veyahut da kadında bir sorun var ve Türkiye'de kesinlikle bir de diğer insanların yanlış algısı oluyor.
Ya da kadında bir sorun var.
Ya işte tüp bebek merkezine gidiliyor, acaba benim e, hücrelerim mi kullanılıyor gibi erkeklerin bazıları bu sebeple gelmediğini duyuyoruz. Veya kadın gelip bizden bilgi alıyor. Ya doktor bey işte benim eşim inanmıyor, acaba başkasının şeyini kullan... Kesinlikle böyle bir şey yoktur.
İşte bunu anlatmanızı istediğim için o yüzden sordum.
Çok kolay anlaşılır. Bunun, evet, bunun testi çok kolaydır. Ve e, yani meslekten mene kadar Sağlık Bakanlığımızın cezaları var bu konuda. Hapis cezasına kadar cezaları var. Kesinlikle akıllarına öyle bir soru gelmesin. E, merkezlerde çiftlerin e, şeyleri, hücreleri kullanılıyor. Başka kişinin başka hücresi kimseye kullanılmıyor.
Şimdi bunu neden sordum? Yıllar önce böyle bir şeye şahit oldum. Beyefendi eşine diyor ki bebek doğduktan sonra, yok benden alınan değil, bu bebek bana benzemiyor. <laughs> Yıllarca ya vallahi ben insanları anlamış değilim ya. Ya bunun testleri yapılır bilmem ne, yani bunun bir yolu yordamı vardır.
Erkek.
Ya niye karışsın değil mi?
Evet. Evet. Çok doğru.
Ya buna dayanarak sordum çünkü böyle insanlar da var Halit, öyle değil mi? Yok bu bebek bana benzemiyor, bu bebek sana benzemiyor, tüpler
Vallahi şimdi var ben beni konuşturma. <laughs>
Evet.
karışmıştır. Ya böyle bir şey mümkün mü?
Yok, olmaz.
Değildir yani, kesinlikle değildir.
Değil. Değil.
Zaten bunun bir testi vardır sonra. Eğer illaki
Var tabii.
Ha, tabii ne?
istiyorsa.
Yaptı tabii.
D N A testinde, D N A testinde oluyor.
D N A testiyle gayet kolay belli oluyor.
Bir de tüp bebek olduğu zaman genelde ikiz oluyor galiba değil mi? Yanlış mı?
Ee,
İkiz mi yapılıyor yoksa?
Hayır, öyle bir hızlan ben de bir çalışma yapacağım.
şimdi e, haklılık payınız haklılık payınız var.
<laughs>
Şimdi şu, şu şekilde e, e, bir bebek koyduğunuzda bir embriyoyla belli bir gebelik oranı yakalıyorsunuz.
Nasıl yani? Onu bilmiyordum ben.
İşte e, iki gebe, bebek koyduğunuzda iki embriyo koy.
Siz istediğiniz kadar mı koyuyorsunuz?
Hayır, şimdi hayır hayır <laughs> yok.
Ağanın eli tutulmaz mı diyor.
Öyleyse bir kız bir çocuk koyun. Yani mesela anne baba ikisine de sahip olsun.
Yok yok.
Ben mesela kızım olsun çok istiyordum ama artık var.
E, olmuyor öyle. O da o da belli kurallarda, kanunlarda. Şimdi
Öyle bir şey olsa ne kadar iyi olur ama değil mi? <laughs> Mesela ben evlendim olmuyor. Bir kız bir çocuk, ikisinden de bir defada kurtuldum. Değil mi?
o zaman o zaman kız bulamayız Nevin Hanım.
Ne akıllı bir kız.
<laughs> Kız bulamayız o zaman, kızlar azalır.
Nasıl yani?
Herkesin erkek isteği olacaktır.
Ama bir erkek bir kız olacak sonuçta.
Şimdi ya, tek tek olsun bence. Ee, daha e, şimdi otuz beş yaşa kadar bakanlığımız onu da kısıtlamıştır.
Ama o olamıyor değil mi böyle bir şey? Mümkün değil.
Şimdi otuz beş yaşına kadar bir ve ikinci denemelerde bir tane embriyo koymak zorundasınız.
Oo.
Ee, eğer ki e, olmuyor.
Ya ben iki tane istersem? Olmuyor.
Olmuyor.
Yani ne kadar?
Cinsiyet, cinsiyet tercihi de yapamıyorsunuz.
Geçen gün televizyonda vardı. Yiyican ekşi diyor. Doğurcan Ayşe'yi. Yiyican tatlı, Doğurcan
Olmuyor öyle.
Doğru canım Ali.
Hakkı'yı diyor. Öyle bir şey var.
<laughs>
Ne tür uygulamalar yapıyorsunuz? Bir de onu söyleyin bizlere.
Evet, bizim merkezimizde başlı başına bütün teşhise yönelik testler olsun, hastanın durumuyla ilgili, yumurtla, yumurtlama durumuyla ilgili takipleri olsun. Bundan sonra gelişecek aşamalarla ilgili laboratuvarımızda her türlü olanak mevcuttur. Ve zaten bu tür yerler, özel merkezler ve tüp bebek merkezleri özellikle, yani yılda bir iki kez minimum denetlenen ve bakanlığın standartlarına uygun hepsi yapılan merkezler. O yüzden çok her şeyimiz mevcut yani.
Anladım. Pekala Serhat Bey, ben bir sunucu olarak size özel bir soru sormak istiyorum. Zaten bir sürü yerde tüp e, bebek yapılıyor. İnsanlar mesela ben tüp bebek yaptıracağım. Neden sizin hastanenizi tercih edeyim?
E, Valla e, <clears throat> şimdi şudur, sizin programınızın sıcaklığı var değil mi?
Bunu bize bir anlatır mısınız? Sizin özelliğiniz nedir?
Geldiğim, <laughs> ben geldiğimde ondan söz ettim.
Şimdi şöyle söyleyeceğim, ben hastaneyi ziyaret ettim. Ziyaret ettikten sonra biliyorsunuz ki işimi çok iyi yapıyorum. Ondan sonra beyefendiyi burayı konuk ettim. Hastaneyi size anlatacağım ama ne zaman? Önce alo. Nebiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim.
Alo.
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Nebibe mi Nebiye mi?
Nebiye.
Nebiye.
Nebiye. Buyurun, sizleri dinliyoruz. İki tane değerli konuğum var. Bir şey söylemek ister misiniz yoksa bana mı söyleyeceksiniz?
Evet, doktora, evet.
Buyurun.
Doktor bey, evet.
Sizi dinliyoruz.
Benim konu, ya ben kırk beş yaşındayım.
Evet.
beş aydır adet görmüyorum. Acaba adet görme şeyim var mı yani? Çok da kesildim mi diye bir danışayım dedim.
E, nereden arıyorsunuz?
Mecidiyeköy.
E, yani size en yakın bir kadın doğum uzmanına giderek e, bir test var.
Evet.
E, bu testi doktorunuzla konuşup sonra bu testi yaptırırsınız.
Evet.
E, menopoz mu yoksa başka bir sebepten mi kaynaklanıyor? E, gayet kolay öğrenebilirsiniz.
Evet. Hmm, evet, tamam. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi hastanenin özelliğini, bir hastaneye gittiğinizde en çok dikkat etmeniz gereken şeyler nelerdir? Ben size, ben kendimi anlatayım. Sen anlatır mısın yoksa?
Bence ben temizliğine bakarım, sonra da kullandıkları renklere bakarım.
Neye dikkat edersin sen? Anladım. Renklere derken neden renklere?
Renkler hasta için çok önemlidir. Böyle değil mi?
Yani tabii rahatlatıcı renkler kullanmakta fayda var.
Aynen öyle. Teşekkür ederim Halit. Şimdi ben hastaneye gittiğim zaman e, Diyorum ya, bir sanatçı nasıldır? Sadece sesiyle değil. Sahneye ayak uydurması gerekiyor. Giyimiyle, tarzıyla, temizliğiyle bir bütün olmalı. Bir hastaneye gittiğiniz zaman her şeyi bir bütün olarak görmek istersiniz. İlk önce kapıdan girdiğimde tabii ki nasıl bir yemeğin sunulduğunda tabağa ilk önce göze hitap eder, daha sonra damağa hitap eder. İlk önce neyi görürüm ben hastanede? Hizmeti görmek isterim, hijyeni görmek isterim. O doktorun, o hosteslerin sıcaklığına ben bir kere yönlenmem gerekiyor. Bu hastanede bana inanın, ben biliyorsunuz ki inanmadım hiçbir şeyin, bir balın bile eğer inanmıyorsam kaliteli olmadığına asla reklamını yapmam para için. Gidin diyorum, beni dinleyin, yanılmayacaksınız. Alo.
Alo.
Cihan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
İki gün.
Yapmak çok böyle yüksek maliyetli bir şey midir?
Eskiye göre değil tabii.
Değil mi?
<clears throat> Şimdi ilk çıktığı zaman
Bence artık çok uygun. Bence bu hastanede de bütün fiyatlar çok uygun. O yüzden özel Avrupa Tüp Merkezi'nin ücretsiz e, muayenesi de var. Ondan bir bahseder misiniz bize?
tabii danışmanlığı biraz önce söylediğim gibi, yani gelecek konuşmak isteyen hastalar bu telefonla derdini anlatamayacak veyahut da yüz yüze görmek isteyen kişiler rahatlıkla e, gelip bizi e, bulup e, yüz yüze konuşmalarına hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Pekala, bu hastane neden Beylikdüzü Gülpınar'da yapıldı?
E, ya onun ilginç bir hikayesi var.
Onu bize bir anlatır mısınız? Çünkü benim de çok ilgimi çekti.
Evet, e, e, evet.
Neden acaba?
Şimdi e, burayı kuran kişiler esas da büyük geçmişi olan, yapı sektöründe uzun yıllar geçmişi olan e, kişiler. Ve biliyorsunuz e, her kişi gibi kurumlar da doğar, büyür, olgunlaşır ve bir eser vermek ister. E, bizim sahibimiz, patronlarımız da böyle düşündü. Bir sosyal sorumluluk e, düşüncesiyle o bölgedeki baktılar kadın sağlığı alanında e, bir takım ihtiyaçlar da var. E, bunların hepsi bir araya gelince böyle güzel bir eser ortaya çıktı. E, Gürpınar'da ben de başta biraz uzak gibi falan düşündüm ama yani o sıcaklığı da bulunca, samimiyetlerini görünce neden olmasın diye ben de aralarına katıldım. Diğer bir faktör, biraz önce bahsettiğim gibi stres faktörü önemli hasta için. E şimdi bakıyoruz Trakya'da mesela böyle bir merkez yok.
Evet.
Yani e, Silivri'de bitiyor artık şey. E, e ne yapıyor? Bir, bir hastanın düşünün, oradan kalkıp bize yirmi dakikada ulaşması çok kolay. E, ama siz İstanbul'a ulaşmanız bir, bir buçuk saat daha zaman geçiyor.
Bir de son derece